Meram'da bugün açılış heyecanı vardı sayın seyirciler. Belediye tarafından yapımı tamamlanan Şehit Uzman Çavuş Veli Ateş ve Şehit Beyazıt Çeken parkları törenle açıldı. Konuşmalarda birlik, beraberlik ve kardeşlik mesajları verildi.
Meram Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan ve hain saldırılarda şehit düşen Emniyet Müdürü Beyazıt Çeken'le Uzman Çavuş Veli Ateş'in isimlerinin verildiği parklar törenle açıldı. Kürsüye ilk olarak ilçe belediye başkanı Fatma Toru geldi.
Meram Belediyesi olarak Konyalı şehitlerimizin isimlerini bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz iki parkımızda ahde vefa olarak yaşatmak istedik. Kısa bir süre önce şehit olan Şehit Beyazıt Çeken'in ismini Durunday mahallemizde bulunan parkımıza ve Şehit Uzman Çavuş Veli Ateş'in ismini ise şu anda içerisinde bulunduğumuz parkımıza verdik. İlçemize hayırlı uğurlu olsun.
Başkan Toru, birlik ve beraberliğimizi kimse bozamayacak dedi.
Ülkemizin kan kaybetmesi, diz çökmesi için tüm güçleriyle çalışan şer odaklarına, işbirlikçilerine, kan, kan emicilere bu milletin evlatları olarak kenetlenerek gereken cevabı hep birlikte bir Kasım'da vereceğiz inşallah.
AK Parti İl Başkan Vekili Abdülkadir Özöğür'ün ardından sözü Milletvekili Ziya Altunyaldız aldı. Altunyaldız'ın da gündeminde terör vardı.
Kardeşlik hukukumuza, demokrasimize, geleceğimize, irfanımıza, milletimizin yücelişine ve yükselişine, bu toprakların yeni bir medeniyetin sesi olmasına kasteden terörü değerli kardeşlerim bitireceğiz. Yok edeceğiz ve terör son kişisine kadar, terörist bitene kadar bu mücadele devam edecek.
Konuşmaların ardından şehit ailelerine protokol tarafından İslam'ı temsil eden hilal figürlü tablo hediye edildi.
Şehit Beyazıt Çeken'in babası Mehmet Çeken beyefendi de aramızdalar.
İlk olarak uzman çavuş Veli Ateş'in isminin verildiği park hizmete açıldı. Başkan Fatma Toru, Emniyet Müdürü Beyazıt Çeken'in adının verildiği parkın kurdelesini de şehit ailesiyle birlikte kesti.